Merhabalar sevgili gençler. Atom fiziği konusuna devam ediyoruz. Kazanım testi çözmeye. 2 nolu atom fiziğinin ikinci testi, yani kazanım testinde 11 nolu test, 12. sınıf konusu. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Aşağıda verilen bilim insanlarından hangileri modern fiziğin gelişmesine katkıda bulunmamıştır? Ya Bohr, de Broglie, Heisenberg ve Schrödinger, konudan da bildiğiniz gibi bunlar modern fizik için çalışmalar yapmış ama Galileo bir klasik fizikçi. Hiçbir alakası yok. 2. Bir elektronun bulunduğu yeri ve o yerdeki hızını aynı anda ölçmek imkansızdır. Bunu Heisenberg belirsizlik ilkesi olduğunu biliyorsunuz. Heisenberg diyor ki bir elektron gözlem yapıyorsunuz elektron mikroskobunda bakarken onu görebilmeniz için ışık ona çarpar, oradan da size gelir. Yani biz nasıl görürüz? Gözümüze ışık gelerek. O zaman diyor ki ona foton çarptığı anda artık elektron orada değildir. Hatırlarsanız eğer. 3 nolu soru. Modern atom teorisine göre, unutmayın. Açısal momentum h bölü 2000'in tam katlarında dolanır. Açısal momentum bu Bohr atom modeline göre bu şekilde. Ama modern atom teorisine göre bu sıfır da olabiliyor, 1 de olabiliyor. Ondan sonra o yüzden bu yanlış olacak modern atom teorisine göre. Maddeler hem dalga hem tanecik özelliği gösterebilir. Doğru. Atom içinde elektronların yerini tam olarak belirlemek imkansızdır. Heisenberg belirsizlik ilkesi olarak doğru. 4 nolu soruya bakalım. 4 nolu soruya bakalım. Modern atom teorisinde elektronların açısal momentumu ile ilgili. Çocuklar bakın. Bohr atom modeline göre 1H bölü 2pi, 2H bölü 2pi diye gidiyordu ya. Burada açısal momentum bu sayılardan farklı da olabiliyor. Sıfır değerini de alabiliyor. Bir de farklı kabukta olmasına rağmen aynı açısal momentum değerine de sahip olabiliyor. Aslında 1S kare, 2S kare, 2P6 dediğimiz hikaye o. Yani ikinci yörüngede de S var, birinci yörüngede de, üçüncü yörüngede de S var gibi. Farklı kabuklardaki elektronların aynı açısal momentuma sahip olabilirler. Doğru mu bu durumda? Evet, doğru. Açısal momentumun değeri sıfır olabilir, olabilir. Her bir kabuktaki elektronların açısal momentumu değeri birden fazla olabilir. Evet. Hani SPD için farklı değerler olabiliyordu. Az evvel söylemeye çalıştığım şey oydu. 5 nolu soruya bakalım. Heisenberg belirsizlik ilkesine göre bir elektronun momentumu ve konumunu aynı anda tam olarak belirlemez. Bu kesinlikle doğru bir ifade Heisenberg belirsizlik ilkesine göre. Maddeler sadece parçacık özelliği gösterir. Hiç böyle bir şey dememiş. Belirsizlik maddenin kuantumlu yapısından kaynaklanır. Zaten bunlar kuantumcu işte, modern teori, atom teorisi kuantum fiziği 1 ve 3 olacak.
Altıncı soruya bakalım. Bir grafiğimiz var. Hangileri X atomunu uyarabilir? Unutmayın, X atomunu uyarabilmek için eğer elektron gönderiyorsanız tam tutsa da olur, fazlası olsa da olur. Ama foton gönderiyorsanız kesinlikle birebir tutmalı. Mesela 2.4'lük foton. Burada 2.4 var mı? O zaman bu uyarır. 2.5'luk elektron bak. Birebir tutmasa da enerjisi yetiyorsa uyarır. Artan enerjiyi de elektron geri çıkar. Hani markete girdi, parayı harcadı. 2.4'lük üründen aldı, 0.1'lik para üstünü aldı çıktı. Ama foton hediye kartı gibi para üstü yok bunda. Birebir tutacak, harcasın çıksın. 3 elektron voltluk foton 3, 3, 3. Bak, foton birebir tutuyor mu? Yok. 2.4'e gücü yetiyor mu? Tutmuyor kardeşim. Uyaramaz ya. Bunun cevabı ne olur? Yalnız 1 mi olur? Ha, 2.5'luk elektron da uyarıyordu be. Bu da uyarıyor diye ne yaptık? Elektron bunu uyarabiliyordu 2.4'te. 1 ve 2 olacak. Şurayı hemen sileyim de düzelteyim. 1 ve 2 olacak bunun cevabı. Devam edelim. Temel haldeki bir atomun uyarılması nasıl olur? Fotonla atomu ısıtarak ve atomları çarpıştırarak. Bunların hepsi de doğru arkadaşlar. Atoma enerji vermeniz gerekiyor. Bu enerjiyi ısıtarak verebilirsiniz, çarpıştırarak verebilirsiniz. Fotonla ve elektron bombardımanı da yapabilirsiniz. Hepsi doğru. X atomunu kim uyarabilir? Bakın 2.8'lik elektron, 2.8'lik elektronun gücü yetmedi. Bu gitti. 4.2'lik foton birebir tutması gerekiyor fotonun, tuttu. 4.8'lik elektron, bak bunun birebir tutmasına gerek yok. Bu burada da uyarabilir, burada da. Hani enerjisini verir uyarmak için para üstüyle de yani geri çıkar kendi enerjisiyle. Kim uyarabilir diye sorduğu için 2 ve 3 uyarabilir. 9 nolu soruya bakalım. Hangileri uyarabilir? Hep aynı hikaye bak. Şimdi 11 elektron voltlu kim ama bunlar elektron. Elektron. Elektronun birebir tutmasına gerek yok. 11 şurayı kurtarıyor mesela. Burada uyarır. 12.75. Şurada da uyarabilir. Şurada da uyarabilir. Şurada da değil mi? 13.7. 13.7 ne yapar sevgili gençler? İyonlaştırır, uyarabilir. Aslında iyonlaştırır diye geçmeli 13.7 ama uyarabilir mi? Uyarabilir. Enerjisi yetiyor. 10 nolu soruya bakalım. 10 nolu soruya bakalım. Çocuklar diyor ki hangileri yapılabilir? Ne için peki? Ne için? Enerji seviyeleri verilen hidrojen atomu 3. enerji düzeyine. 1, 2, 3. Şuraya uyarmak için ne yapabilirim? 12.1'lik foton göndermek. Birebir tuttu mu? Tuttu. O zaman olur. Bak foton birebir tutacak. 12.5'luk elektron olur. Hani fazlası da olsa oluyordu, unutmayın elektronda. 10,2'lik elektron. Ya enerjisi yetmiyor. Nasıl uyarsın orada? Doğru cevap otomatikman 1 ve 2 olur. Zannedersem son soruya mı geldik? Bitti gibi kağıt. 11'e bakalım.
Temel haldeki civa atomunu aşağıdaki enerji ve değerleri verilen fotonlardan hangisi uyaramaz? Birebir tutuyorsa uyarır. 4.86 uyarır bak var. 6.67 uyarır var. 8.84 var. 10.5 iyonlaşmadan sonra foton enerjisinin hepsini verebiliyordu. Aslında uyarma yerine iyonlaşma diye geçse daha sağlıklı olurdu ama 7.2 bunun da cevabı. Çünkü böyle bir enerji değeri yok. Foton enerjisini ya hepsini verecek ya hiç vermeyecek. Başka bir şansı yok. Evet, bu testi de tamamladık zannedersem. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın çocuklar.